Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar efsane bir gün, efsane mutluyuz, efsane huzurluyuz. Niye? Evlatlarımızın kafeslerini yaptırıyorum arkadaşlar. Sonunda geleli yedi sekiz ay oluyor. Ya sonunda şu kafesleri yaptırabilmek bir nasip oldu arkadaşlar. Bugün sizlere kafesler nasıl olacak, nasıl bir sistem izleyeceğiz bundan sonra bunu anlatacağım. Ama onun öncesinde kuzularımı bir görün. Nerede benim aşlarım? Nerede benim bebeklerim? Nerede benim kuzularım? Şunların güzelliğine bak. Şu Raşam'ın, şu kuzularımın bir tatlılığına bakın arkadaşlar. Efes gel sen de, sen de gel buraya. Raşel'im de geldi. Kızımızın ismi de Raşel oldu arkadaşlar. On üzerinden bir puan verin. Aa, Efes'le Raşel gene bir baskınlık kurma peşindeler. Aman ha, sakın kavga istemiyorum. Sakın kavga istemiyorum çocuklar. Bak, bak. Mücadele, bir baskınlık mücadelesi var. Efes gel bakalım şuraya babanın şu yanına. Çirkin oğlum benim. Efes arkadaşlar çirkin ama çok tatlı değil mi sizce de? Bence çok çirkin ama böyle bir tatlılığı var. Oğluma böyle bir ısırasım geliyor benim. Yavrularla da arası çok iyi benim kuzularımda. Onları çok seviyor değil mi oğlum? Şimdi arkadaşlar sizden ricam bu videoya. Bugün mutluyuz bakın. Kafeslerimizi yapıyoruz evlatlarımızın rahatı sıhhatı için. O yüzden şu videoyu bir beğenin, mutluluğumuzu hep beraber paylaşalım da. Bak hayır. Raşa. Geçen Efes seni ısırdı. Gene akıllanmadı. Gene başlıyor ekelik yapmaya, hiç rahat durmuyor arkadaşlar. Artık ön bahçemiz ufacık olacak. Ne yapalım? Şimdi bahçede her zemin düz değil arkadaşlar. Ben de bu yüzden hem ön bahçeye hem de arka bahçeye kafesler yapıyorum. Elimden geldiğince, sığdırabildiğince. Bir de biliyorsunuz böyle bir yan yana sistem olsun istedim. Ayrı ayrı olsun istemedim. Şimdi gelin şu kafeslerimize şuradan başlayacak arkadaşlar. Şimdi en başta gördüğünüz çoğu kafesimin boyu üçe üç. Yani kocaman kafeslerimiz olacak arkadaşlar evlatlarımız için. Bakın şu direkten Allah şu arka direğe kadar, şura bir de şura, buralar birleşecek. Şu gördüğünüz yerde kapı olacak. Yani bir köpeğimizin rahatça gezebileceği bir alan olacak arkadaşlar. Efes, mutlu musun oğlum kafeslerden? E benim oğlum. Ondan sonra aynı şekilde şu yan tarafa da bir tane arkadaşlar. Bakın burası da kocaman. Burayı da şöyle görün. Ondan sonra yaklaşık ön bahçede on iki tane kafes olacak bu arada. Ondan sonra e, burada bir tane olacak. Bu kafes e, yer müsait olmadığı için biraz daha böyle eğimli olacak arkadaşlar. Ama yan yana sıralı bir şekilde duracak. Ondan sonra burada bir tane kafesimiz var. Vallahi bugün çok heyecanlıyım arkadaşlar. Evlatlarım mutlu, rahat edeceği için ben de o kadar mutluyum, emin olabilirsiniz. Anca e, imkanlarım el verebildi. Ben de imkanlarım el verdiği sürece hemen yapmak istedim. Ondan sonra Jima, burada bir tane kafesimiz var. Aynı şekilde buraya olacak. Hatta bu kafesimiz biraz daha ufak arkadaşlar.
Ee, fark ederseniz fazla uzun değil. Genişlik aynı gibi de uzunluk bir tık daha geride. Buraya da yavruları koymayı planlıyorum. Bir de şu anda bahçe biraz pis. Yapım aşamasında olduğu için idare edin. Hiç toplamadım bile arkadaşlar. Yavrular dışarı salık olduğu için nerede çöp varsa kuşlar hepsini dağıtıyor. Sonra burada da gördüğünüz üzere kocaman bir alanımız var. Bura büyük bir alan. Buraya belki tavuk güvercin de koyabilirim. Belki köpek de koyabilirim. Belki marlamı da koyabilirim. Aşkım orada beni izliyor. Bak şu marlamın şu tatlılığını çek gel. Tamam. Aferin benim kızıma. Şimdi buraya da büyük bir alan. Diğerlerinden daha büyük bir alan. Buraya da hangi köpeği koyayım sizce? Benim aklımda Hades vardı. Fakat Hades için planım farklı. Onu da az sonra arka bahçeye geçeceğiz. Size göstereceğim. O yüzden siz söyleyin. Sizin istediğiniz köpeği buraya koyacağım arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Gördüğünüz üzere tam bir sıralı sistemimizi yapıyoruz ve şuradan da şunu açıklamak istiyorum arkadaşlar. Kılıcımız biliyorsunuz doğumdan çıktı. Tüyleri de tüy değişim döneminde yaz geldi şimdi oldukça zayıf, yoğun beslemedeyim şu anda. Ek takviye ilaçlar kullanıyorum. Bugün yeni bir ilaç verdim ona. Sabah inşallah bir ay sonra nasip olursa kızım ilaç fayda ederse onu tanıyamayacaksınız. Hala düzelemedi. Bir de doğumun üstünde yaz ya arkadaşlar. Hava sıcak. Evlatlar iştahtan kesildi mi benim kızım da kesildi mi bakalım. Sen kesilme, yüzüne bak yüzüne. Hala krem peynir. Az önce yarım kilo krem peynir verdim kuzulara. Kafasını daldırıp yedi. Ondan sonra cuma aynı şekilde buraya da arkadaşlar bakın. Buralarda böyle kocaman olacak. Şimdi biraz benim gözüme hitap etmiyor. Belki size de çirkin gelebilir ama telleri bir çekelim, kapılarını bir koyalım. Emin olun ondan sonra çok güzel duracak arkadaşlar. Ön bahçeye de birbirlerine havlamayan, sıkıntılı olmayan köpekleri koymaya dikkat edeceğim. Çünkü biliyorsunuz önde oturuyoruz biz de. Ee, çok ses olacak gibime geliyor ama kafeslerde olduğu için olmayabilir arkadaşlar. Çok da ses yok aslına bakarsan. Bir yemek saati olursa olur, bir de yabancı köpek gelirse oluyor. Sonra buralarda bu kafes de biraz daha küçük görüyorsunuz. Bak bu eğimli gidecek. Yani yere uyum sağlamaya çalıştık arkadaşlar. Buraya bir şekilde aynı şekilde. Aa, bu ağacın içine bir tane. Burada olacak. Bu palmiyenin içinde bir tane olacak. Bir tane de burada olacak arkadaşlar. Şu gördüğünüz yan taraf temizlenecek. Allah nasip ederse. Ondan sonra ön bahçeye kafeslerimizi bu şekilde oturtuyoruz. Direklerimiz kurudu. Ustamızı bekliyor. Ustamız geldikten sonra da tellerimizi çekeceğiz. Ve şurası bozuktu biliyorsunuz. Oraya da bir tane direk atacağız nasipse. Tel e, şey olacak. Gergin olacak. Bir tane de buraya kapı koyacağız. Ondan sonra sistemimize oturacağız değil mi Efe'ciğim? Gel bakayım baba bir öpsün gel. Marlam sen de mi istiyorsun öpücük kızım? Marla niye evde yavrulara saldırıyor? Yavrular salık biliyorsunuz. Bazen saldırmıyor da şu şekil asıl var ya şu fırlama. Marla çok yılışık köpeği sevmez.
Canını sıkıyor Marla'nın. Çok yılışık davranıyor Marla'ya. Marla da ister istemez baba ağzından atak yapabiliyor. O yüzden kafesler bitene kadar dedim kızım sen dur. Kafesleri bir yapalım. Hepsi de geldi mi benim efeşimin yanına kuzularım. Dün de onların karma aşılarını yaptım. Nasipse karma aşıları da bitti arkadaşlar. Bakalım bu oğlumuz kalacak biliyorsunuz. Bu aslanımız. Diğer ikisini de sahiplendireceğiz. Ee, mama karşılığında evlatlarımızın mamaları olsun diye. Mama karşılığında iyi güzel ailelere, düzgün insanlara sahiplendirmesini yapacağız. İsteyen de Instagram'dan ulaşsın. Şimdi ön bahçemiz gördüğünüz gibi böyle. Bakın evlatlarım salık, mutlular. Onlar mutlu, ben de mutluyum. Gelin şimdi arkaya gidelim. Arkayı da size göstereyim. Şura beni çok sıkıntıya sokuyordu. Allah'ın izniyle şurayı bir bitirirsek, şu tellerin orası, şuraya bir kapı olursa çok rahat edeceğiz. Paleti koy, çıkma Allah her yerden çıkıyor kızım sen de lan. Baba yesin mi o gözlerini senin? Dur. Koçun hızlı geç çabuk köpekler. Hayır Efes, hayır Efes. Hemen köpekler gelmesin. Şimdi yavrular da geçiyor buraya. Şu Jack Russell var ya, bu çok fırlama. Tellerin altını kazdı, yavrulara yol gösteriyor. O kaçıyor, yavrular da kaçıyor. Bu tam bir puştu arkadaşlar. Şimdi arka bahçemizde böyle bir alan var. Etraf dediğim gibi dağınık, idare edin. Şu kafesler gitsin. Ondan sonra güzel bir şekilde temizlenecek. Şu yavrular dediğim gibi ne var ne yok etrafa saçıyor arkadaşlar. Şimdi buraya gördüğünüz gibi buraya aslında komple bir kafes yapma alanım planım vardı ama planı değiştirdim. Nasıl yapacağız? Şimdi Reyna'm burada mı benim aşkım? Şu kızımın güzelliğine bak sen. Huzurum o benim, huzurum. Gel bir babayı öpsün. Oh. Oh, şöyle bir öpeyim. Şimdi bu Reyna'nın gördüğünüz alana buraya bir tane daha kafes gelecek. Buranın direklerini daha dikmedik. Arka bahçemin yapım aşamasında kafesler yapılırken yeni açtığım Köpek Çiftliğim kanalını bilmeyenler bilsin. Açıklama kısmında linki mevcut. Oradan Köpek Çiftliği kanalından paylaşacağım arkadaşlar. Ve benim kızım çok mu ilgi istiyor bakalım. Babasına aşık o aşık. Reyna'yla bir yüzmeye gideyim ben. Kızımla bir yüzeyim de kendime geleyim, olur mu kızım? Olur. Bu Reyna'nın oraya gelecek. Sonra şuraya gelecek arkadaşlar. Reyna'nın yan tarafına bir tane kafes buraya gelecek. Şu ağacın dallarını budayacağız. Temiz duracak. Ondan sonra şuraya da gördüğünüz üzere Allah'a Carlos Garibim burada. Buraya da bir üçlü kafes yapma planım vardı. Vazgeçtim. Niye vazgeçtim? Ee, burayı biraz açık bırakmak istiyorum. Şimdi normalde kafeslerin hepsini arkaya yapacaktım. Lan dedim ki şöyle kendime. Ya dedim şimdi ön bahçe dar. Tamam mı? Köpeklere dedim antrenman gezme alanı olsa arka bahçe daha iyi olur. Onlara arka bahçeyi daha güzel yapabilirim. Ne olacak? Kendim artık geceleri uyumam dedim. Tamam mı? Evlatlarım yeter ki rahat olsun dedim. Carlos sen de babaya ne kadar çırnaşıyorsun böyle oğlum. Benim oğlum hep toz toprak mı olmuş toprakla yattığı iş. Şunu kaldır. Ay bu hanıma bak sen maşallah ona. Sonra dur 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 oğlum dur. Burayı kendimize güzel bir oturma alanı yapacağız. Buraya sallanan böyle oturduğunda sallanıyor ya, ne o?
Sallanan oturma sandalyesi. <laughs> İsmi aklıma gelmedi. Ondan buraya koyacağım. Buraya güzel bir yapacağım arkadaşlar. Bu arka bahçede oturma yeri olacak. Ee, bir de hatırlarsanız önceki ev... Aman oğlum götüme de kafa atma ya. Gözünü seveyim ya. Önceki evimde böyle bir iskelet vardı hatırlarsanız demirden. Orada köpeklere askı falan yaptırıyordum. Arka bahçeyi ondan da yapacağım. Yani dedim ki arka bahçeyi dedim. Tamamıyla antrenman odaklı yapayım. Gene kafes olacak, nereye olacak? Gel. Çüştümle Meduşam'ın şu tipine bakın. Kurban olsun babacılara. Kafesler bir gelsin, evlatlarımız rahat edecek arkadaşlar. Ya ne oldu ne oldu? Bir hayvan babasından bu kadar çok ilgi sevgi ister mi? Benim kızım sevgilere doymuyor mu benim aşkım? Oy! Dur. Gel. Sofya'mız da döndü, nasip oldu. Artık eşleşmesi bitti arkadaşlar. Burada. Şöyle bir sıkıntı var. Kuyruğunun alt tarafında bir problem olmuş. Tüyleri dökülmüş. O da sürtünmeden kaynaklı olabilir diye düşünüyoruz. Veterinere gösterdim. Onun için de özel ilaçla krem kullanıyorum. Şimdi pek Sofya'ya yanaşmayak, direkt üstümüze atlar. Oradan hızlı geçeceğiz. Dur kızım. Baba hızlı geç. Dur kızım dur dur. Allah'tan Şafi'yi ellemeyek dedi. Baba beni ellemeden nereye gidiyorsun babacığım? Oh, babacığım öyle yiyor. Gel gel dur. Dur hadi dur aman hanginizden kaçayım dur. Durun çocuklarım durun. Baban hepinizi sevecek. Sakinleşin lütfen. Sizden isteğim herkesin bir sakin olması. Baba hepinize yetmeye çalışıyor. Benim evlatlarım babasına aşık aşık. Tamam bir dakika gel. Hades dur, şimdi Hades'le uğraşacağız. Dur lan. Hayır hayır dedim hadi. Hades. Tamam oğlum bir dakika. Bir dakika hey. Şşt, tamam sohbet Hades'in zamanı. Dur. Arkadaşlar gelin. Şimdi burada gördüğünüz Hades'in kocaman bir alanı var. Görüyorsunuz. Aman Hades gel hakim. Bu alanı kafes yapacağım. Nasıl olacak bak. Şimdi şu gördüğünüz orta direk var ya, bakın bu orta direk arkadaşlar. Bu orta direkten şuraya bir tane direk atacağım. Ondan sonra şu yuvanın şu tarafına da bir tane direk atacağım. Burada da bir tane direk olacak. Sonra şöyle birleştireceğim. Şöyle birleştireceğim. Şu orta yerden buraya toplam iki tane kafes yapacağım. üç metre genişliği, yedi buçuk sekiz metre uzunluğu olmuş oluyor. Bu büyük kafese de iki iki köpek koyacağım. Benim aklımda ilk arkaya öne Hades demiştim ya. Buraya dedim ki bir kafes Hades'le geceyi koyayım. Bir kafes Hades'le gece dursun. Diğer kafese de uyumlu olabilen mesela ayıyla Reyna örnek veriyorum. Ondan sonra Süslü'yle Carlos olabilir. Onu ayarlayacağım. Tabii şimdi diyeceğiniz köpekler aradan havlar. O konuda haklısınız. Onu şimdi aklıma geldi. <laughs> O şimdi aklıma geldi. Onu nasıl yaparız? Şu gördüğünüz tellerdeki siyah güneşlik var ya. Araya ondan çekebiliriz arkadaşlar. Burayı da komple dört köpeklik kocaman bir alan yapacağım. üç metre genişlik, sekiz metrede uzunluk olacak nasipse. Güzel olacak. Hem köpekleri ikili ikili koyacağım. Birbirleriyle oynasınlar diye. Değil mi oğlum? Aslan oğlum benim. Kurban olurum ben oğlum. Maşallah. Dur tamam git şimdi baba. Baba bir gitsin. Baba bir sakinleşin dur.
Oh, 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 kaç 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 arkadaşlar. Burası da dediğim gibi o şekilde kocaman bir kafes olacak. Yani buraya dört köpek sığmış oluyor. Ee, belki Reina'nın orayı yapmaya da bilirim. Bak onu yapmaya da bilirim. Çünkü ben arka bahçeyi tamamıyla gezme alanı yapmak istiyorum köpeklere. Yani bir parkur yapabiliriz ilerleyen süreçte. Kendimizi topladıkça güzel bir antrenman alanı yapabiliriz. Yani yapabileceğimiz şeyler çok. Bugün her şey paraya bakıyor. Orada gördüğünüz tel var ya arkadaşlar. O telin yirmi metresi bin beş yüz lira. Bak yirmi metresi. Bende şu an iki bin iki yüz metre tel var. O metre, bak o kadar pahalı. O gördüğünüz beton direkleri. Al sıfır al yüz otuz yüz kırk lira bir tane beton direk. Yani her şeyin fiyatı çok pahalı. Emin olun bugün yapacağımız bir kapının maliyeti altı yüz lira arkadaşlar. Bir kapı. Ortalama da bize yirmi tane kapı gidecek. Ne yapar? on üç bin lira para yapar. Bugün teli meli hepsini hesaplayın. Emin olun öyle kolay değil. Yoksa ben zaten garibimi bir şey miyim ama onu anlatırken. Ben zaten elimden gelse önceden de kafes yapmak isterdim arkadaşlar. Bana hep diyorsunuz kafes niye yapmıyorsun, köpeklere bağlıyor. Ya kolay değil. Şimdi köpek sayım çok. E o zaman köpeği ver. Ya kardeşim vermek kolay olsa veririz zaten. Ne oluyor şimdi? E sen bugün ailenle aynı evde yaşıyorsun. Örnek baban çalışıyor, eve para getiriyor, kardeşlerim var. Baban o evi geçindiremiyor, çocuklara bakamıyor diye çocuklar yurda mı versin? Ne yapsın? Daha çok çalışıp bir şeyler yapmaya çalışıyor yani. Biz de o yüzden elimizden geldiğince evlatlarımız biraz bizi idare etti. Onların rahatı için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Şu an her gayreti gösteriyorum arkadaşlar. Ama mutluyum inşallah. Yerimiz güzel olacak, bomba gibi olacak. Kafeslerimizin altına da komple mıcır yapma planım var. Mıcırda taş, nedir mıcır taşı? Aa şunlar arkadaşlar bakın. Şu taşlar var ya, şu boy taşlar. Komple şundan yapma planım var. Kafeslerin altını ki yağmur çamur olmasın. İlerleyen süreçte de üstünü de tel yapacağım. Üstüne de şu gördüğünüz teldeki güneşlikten çekeceğim ki e, güneş olmasın. Zaten bizim bahçede bir güneş alan yer yok. O da bir ayrım burası var arkadaşlar. Burayı da kendime yer yapacağım. Veya o iskeleti buraya da yapabilirim. Şimdi benim kapı sürekli gidiyor. Planlarımız değişiyor. Bakalım inşallah nasipse tak diye olmayacak ama bir iki üç aylık süreçte hepsini komple bitireceğim nasipse arkadaşlar. Bakalım kafeslerimiz en kısa zamanda bitecek. Sizlerle de mutluluğumu paylaşmak istedim. Çünkü çok mutluyum arkadaşlar. Sonuçta evlatlarım artık güzel rahat bir yere kavuşacak. Aslında çok da bir fark yok. Zincirlerin de boyu üç metre. Gene aynı uzunlukta salık olacak bu sefer. Gene bazı tehdit içeren köpekleri bağlayabilirim bazen. Belli olmaz. Kafesin tamamıyla sağlamlığına göre. Zaten telleri çektiğimiz zaman tellerin altına da beton sereceğim ki altını kazıp kaçmasınlar arkadaşlar. Bu arada onu da demeyi unuttum. Bir çimento da arkadaşlar doksan lira olmuş bir çimento. Haberiniz olsun. Yani o kadar maliyetli ki artık işin içinden Nasıl sıyrılacağız, nasıl çıkacağız bilmiyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bugün çok mutluyuz dediğim gibi sizlerden ricam videoyu beğenin. Beğenilerinizi gördükçe, yorumlarınızı gördükçe emin, emin olun ben de çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Fark ediyorsanız heyecandan bazı kelimeleri seçemiyorum bile. İdare edin hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Köpek Çiftliği kanalına da abone olmayı unutmayın. Esen kalın dostlarım.